Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Video yüklemesi uzun olmasın diye böyle küçük küçük hızlıca hızlıca çekiyorum tek tek odaları. Of, çok korkuyorum. Bu ne? Allah. Aa, ışığı yaktık. Sallanıyor. Daha teminki şeyden öyle bir korktum ki. Anlatmayayım ben ya. <laughs> Siz de izlediniz, siz de öğreneceksiniz. Benim gibi nasıl korktuğumu. Herhalde siz de korkmuşsunuzdur. Sıç! Tövbe! Tövbe yarabbim. Allah Ekber. Allah Ekber. Ah. Lütfen yüzümden mi? Safe Room ne ya? Safe Room. Tamam, diğerlerini biliyorum da. Safe Room ne? Git. Gitmedi. Işık kapıdan bak. Aha, bu ne? Oo. Safe Room'un anahtarını aldım mı? Işık açılmıyor. Işık açılmıyor. Işığı aç lan. Ya daha tüm aç değilim. Bitsin bu. Aha gitti. Aha giderken bunu bıraktım. Bilmem ne bilmem ne bilmem ne ya. Hiç okuyamıyorum. Siz okuyun. Okuyasım da yok zaten. Bitsin bölüm ya.
Ya hadi bitsin, video uzun oluyor. Aa, bu ne? Koptu. Bitti. Evet arkadaşlar, bu partı da burada bitirelim de korkunç bir şey tekrar çıkabilir, bir dakika. Dursun bir. Hı. Tamam. İyi günler arkadaşlar. Part burada.